Merhaba, bugün kendim için bir şey yapıyorum ve pilatese başlıyorum. Alanya'da şunu öğrendim, her önüne gelen pilates salonuna gidilmiyor maalesef. Şu an gideceğim yerin adı Akdeniz Holistik Yaşam. Umarım ismini doğru okumuşumdur. Yeri tam olarak Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yanında, Oba City A blokta. Gideceğim yerden bahsedecek olursam eğer, Gizem Hoca ikinci kademe pilates eğitmeni ve aynı zamanda fizyoterapist. O yüzden hamile olan takipçilerim gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Arada eşiyle beraber çalışıyorlar. Eşi de diyetisyen. Yani tam anlamıyla gerçekten bir yaşam kliniği. Eğer işten çıktıysanız ya da burada giyinmek istiyorsanız bir soyunma odası da var. Spor kıyafetlerimi size gösteriyorum ve spora başlıyoruz. Hamilelikten sonra kendimi çok hantal hissediyordum ve burası bana gerçekten çok iyi geldi. Ve Gizem Hoca hayatımda gördüğüm en enerjik insan olabilir. Bir saat nasıl geçiyor, nasıl bitiyor asla anlamıyorum. Eğer siz de Alanya'da güzel bir pilates salonu arıyorsanız ve eğitime de önem veriyorsanız gerçekten burayı tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla öneriyorum. Alanya'da değilim diye de üzülmeyin, online eğitim de veriyorlar. Ders sonunda da her zaman şöyle bir kahve ikramları var. Burayı beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öptüm.